Çiftçinin ve üreticinin sorunları bu programda konuşuluyor. Süt fiyatları, yem fiyatları, çiftçi destekleme projeleri gerçekten yeterli mi? Çiftçiye ödenen destekler ve bakanlık önerileri nedir? Tüm detaylar, ince noktalar bu programda masaya yatırılıyor. Kadın ve genç çiftçi projeleri devam edecek mi? Çiftçinin sorunlarını teknoloji mi çözecek? Çiftçinin Sesi başlıyor.
Türkiye Medya TV Çiftçinin Sesi programında bugün Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifindeyiz. Kooperatifimiz Başkanımız Sertaç Bayrak'la birlikteyiz. Başkanım, sizi ziyaret ettik bugün Türkiye Medya TV ailesi Çiftçinin Sesi programı olarak.
Evet.
Başkanım, size birkaç tane sorumuz da olacak.
Tabii.
Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ne zaman kuruldu başkanım? Hem de öncelikle isterseniz baştan kendinizden bahsedin başkanım. Kısaca.
Ben Sertaç Bayrak, çiftçilikle uğraşıyorum. Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanıyım. Kooperatifimizi de yaklaşık olarak 2 yıl önce kurduk. Kooperatifimizin kuruluş amacı da üyelerimize daha iyi hizmet sunabilmek için, her şeyi daha ucuza getirebilmek için hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet başkanım. Başkanım, çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla 2 senelik bir kooperatifi olmanıza rağmen. Bir diğer sorumuz da başkanım, kooperatif yönetimi olarak kar payını dağıtmaya karar verdiniz.
Evet.
Bildiğim kadarıyla kar da ettiniz başkanım.
Evet, evet.
Nasıl bir kar ettiniz? Nasıl başardınız bunu?
Nasıl başardık? Hizmetlerimize devam ediyoruz. Bu sene kooperatif yönetimi olarak bu uygulamayı biz 2 senedir gerçekleştiriyoruz. Geçen sene de kar payı dağıttık. Bu sene de hayvancılıkta yem maliyetleri yükseldiğinden dolayı üreticimize bir katkımız olsun diye kooperatifimizin 2020 yılı içerisinde yapmış olduğu kardan üyelerimize 13 üyemize yaklaşık olarak 4'er bin liradan kar payı dağıtmayı düşünüyoruz. Bugün de dağıtımını yapacağız.
Yaklaşık ne kadar bir kar payı oluyor toplamda başkanım?
50-55 bin lira civarı.
50-55 bin civarında.
Evet.
13 aktif üyeye bu kar payı dağıtacaksınız.
Evet, evet.
Birazdan dağıtacaksınız galiba başkanım onu da.
Evet, evet. Birazdan dağıtımını yapacağız.
Biz de size o dağıtım töreninde Türkiye Medya TV ailesi olarak Çiftçinin Sesi programında yer vereceğiz dağıtımında. Biz de çiftçilerimizi orada, üreticilerimizi sizinle beraber Eşlik edeceğiz size. Başkanım, diğer bir sorumuz da kooperatifimizde başka ne faaliyetleriniz var?
Kooperatifimizde önemli faaliyetlerinden birisi de köyümüze bir temizlikte yani yıkama cihazı kurduk. Bunu da bütün köy halkımız yararlanmaktadır. Bir diğer faaliyetimizde geçmeyi düşündüğümüz tarım aletleri satmayı düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde bunu da faaliyete geçirmek istiyoruz. İnşallah geçirebiliriz.
İnşallah geçirirsiniz başkanım. Başkanım çok kısa bir kooperatif olmanıza rağmen, yani 2 yıllık bir kooperatif olmanıza rağmen çok güzel bir kar payı da sağlamışsınız.
Evet. Evet.
Bunu nasıl başardınız?
Bunu nasıl başardık? Arkadaşlarımızla yönetim kurulu el ele verdik. Daha ne yapabiliriz? Her şeyi daha güzel yapmaya çalışıyoruz. Yani fazla da bir şey yaptığımız yok ama elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, başkanım 2020 yılında 50-55 bin lira bir kar payı. İnşallah 2021'de yapacağınız projelerle daha güzel kar payları da sağlarsınız.
Evet. İnşallah onları da tarım aletlerini falan satmaya başladığımızda inşallah onun önümüzdeki dönemde daha fazla kar payı dağıtmak istiyoruz.
Daha da yükselecek.
Diğer kooperatiflere de inşallah örnek olabiliriz.
Biz de Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Sertaç Bayrak'a yaptığı açıklamalar, üreticilerine, üyelerine, 13 aktif üyelerine yaklaşık 55 bin lira kar payından dolayı kutluyoruz. İnşallah diğer kooperatiflere de örnek olur diyoruz. Türkiye Medya TV olarak Çiftçinin Sesi programında Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkan Yardımcısı İbrahim Çelik'le birlikteyiz.
Evet.
Kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz? Bir de Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak başka neler yapıyorsunuz? Başkanım kısa açıklamalarda bulundu birçok konuda.
Evet. Ben İbrahim Çelik, Kavakçeşme Mahallesi'nde hayvancılık, çiftçilik, yani bu tarz işlerle uğraşıyoruz. Geçimimizi bunlarla sağlıyoruz. 2 yıl önce arkadaşlarla bir araya gelip bir kooperatif kurduk. Bu da çok güzel, başarılı bir şekilde yürütmeye devam ediyoruz. Yani çevredeki diğer köylerimizdeki kooperatiflere bakınca kısa zamanda büyük işler başardık. Mutluyuz. Böyle devam etmesini temenni ediyoruz. Üreticilerimize küçük küçük hediyeler de veriyoruz ara sıra. Mesela örneğin kupalarımız, işte ufak tefek reklam araçları.
Evet, çok güzel.
Aynı zamanda bu kar payı bu virüs zamanında
Çok iyi gelecek.
aynen.
Çok zor zamanda üreticilerimiz.
Yani ufak da olsa bir destekleme gibi vatandaşlarımızı destekledik.
Evet.
Böyle.
Evet, çok güzel.
Evet.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz bundan sonrası için.
Çok teşekkürler. Evet.
Yönetim kurulu kaç kişiden oluşuyor?
Üç kişiyiz. Başkan ve iki başkan yardımcımız var. Öyle.
Evet, iki başkan. Toplamda 3 kişiyle uğraşıyorsunuz.
Tabii. Aynen.
Evet, biz de başarılarınızın devamını diliyoruz bundan sonrası için.
Çok teşekkürler. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz biz de.
Biz teşekkür ederiz.
Türkiye Medya TV Çiftçinin Sesi programında Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nde Başkanımız Sertaç Bayrak ve sonrasında Başkan Yardımcımız İbrahim Çelik'le programımızı yaptık. Ve şimdi de Muhtarlar Derneği, Malkara Muhtarlar Derneği Başkanımız Ender Çeşme, aynı zamanda Kavakçeşme Mahalle Muhtarımız Ender Çeşme ile birlikteyiz. Başkanım, Kalkınma Kooperatif ile ilgili açıklamalar yaptık. Bugün de kar payı dağıtılacak üreticilerimize. 2 senelik bir kooperatif olmasına rağmen çok güzel hizmetler yapmışlar. Çok güzel de kar payları kazanmışlar. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tekrardan merhabalar. Mahallemize hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Hoş bulduk başkanım.
Yani arkadaşlarımın da dediği gibi 2 senede kuruldu bir kooperatif. 2 sene oldu kurulalı. Yani kısa zamanda çok iyi işler başardılar. Kendilerini tebrik ediyorum. Yani çalışmalarında da başarılar diliyorum kendilerine. Yani çiftçinin özellikle hayvancılığın bu zor döneminde yani böyle bir şey yapmalarından dolayı kendilerini tekrardan tebrik ediyorum. Yani çok iyi bir şey. Kişi başı yaklaşık ortalama 3 bin lira, 4 bin lira. Yani biz hayvancılar olarak, ben de kendim de bir hayvancıyım. Çok iyi bir para. Yani bu uygulamadan çok memnun kaldık. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Evet, biz de başarıların devamı diyoruz başkanım.
Tebrik ediyoruz yani. Evet, başarılarının devamını diliyoruz.
Siz de köy muhtarı olarak artı Malkara Muhtarlar Derneği Başkanı olarak bundan sonra Kalkınma Kooperatifinin yapacağı projelere de bildiğim kadarıyla destek oluyorsunuz.
Evet. Evet. Tabii beraber çalışıyoruz.
Destek olmaya da devam edeceksiniz.
Aynen. Ya bizim bu şöyle açıklayabilirim. Bu yaptıklarımız yani ileride bizim veya kooperatif başkanımızın, arkadaşlarımızın yani yapacaklarımızın teminatı olarak herkes bunu böyle görebilir yani. İleride de daha iyi şeyler yapmaya çalışacağız hep beraber. Yani bu işler çalışarak oluyor, grup halinde. Hep beraber çalış, birlik beraberlikle.
Birlik beraberlikle oluyor. Evet muhtarım, çok teşekkür ederiz biz de.
Evet, biz teşekkür ederiz tekrardan.
Biz de size çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin birazdan kar payı olarak dağıtacağı ücretleri kooperatif başkanı ve yönetim kurulları üyesi mahalle muhtarımızla birlikte dağıtım törenine katılıyoruz. Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi kar payı dağıtımındayız şu anda. Köylü abimiz Ahmet Kısa ile birlikteyiz. Böyle bir organizasyona, yapıya ne söylemek istersiniz? Daha önce köyünüzde böyle bir şey oldu mu?
Şimdi efendim ben Kavakçeşme Mahallesi'nden Ahmet Kısa. Bir vatandaş olarak köyümüze Kalkınma Kooperatifi kuruldu.
Bu kalkınma kooperatifinden çok memnunuz. Muhtarımız çok girişimci. Bu daha önce böyle bir şey yoktu. Ben zaman hayvancılık yapıyordum. Fakat baktım ki yapılan işlerden çok memnun oldum. Tekrar hayvancılığa dönmek istiyorum. Muhtarımızı kutluyorum, sizi de kutluyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de sizlere.
Bir şey değil.
Kavakçeşme halkından İbrahim Çankaya olarak Sayın Sertaç Bayrak Kooperatif Başkanımıza çok teşekkürler ediyorum. Yeniliklerini bekliyorum.
Tamam, bereket versin. Teşekkür ederiz.
Güle güle harcayın.
Evet. Arkadaşlarımız ben de bir hayvancı olarak benim de hak ettiğim parayı verdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah hep böyle devam ederler.
Gel gel.
Hoş geldiniz.
Alayım buraya.
İşareti.
Tamam. 2327.
Tamam. Teşekkürler.
Ne söylemek istersin abla bu kar payı, bu zor zamanda pandemi döneminde böyle bir parayı aldığınız başkanlarımızın vesilesiyle ne söylemek istersin?
Teşekkür ederim. <laughs> Bu zor günde bize güzel bir destek oldu en azından.
İnşallah bunun devamı gelir.
Devamını dileriz.
Başarılar diliyoruz kendilerine. Çok teşekkür ederiz.
Biz de öyle. Ben de teşekkür ederim.
Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Süt Alım Merkezi'ndeyiz başkanım.
Evet.
Burada üreticilerimiz sütleri döküyor. Siz de bir modernizasyon çalışması yaptınız.
Evet.
Bu konuda ne söylemek istersiniz başkanım?
Bu konuda süt binamız daha önce eskiydi. Bu sene yenilemesini ve tadilatını yaptık. Tankımız önceden bize ait değildi. Onu da kendi kooperatifimize ait bir tank aldık. İnşallah kooperatifimize daha çok şeyler katmak istiyoruz.
Evet,
Köyümüze geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
biz de teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye Medya TV Çiftçinin Sesi programında bugün Malkara ilçesi Kavakçeşme Mahallesi'ndeydik. Kavakçeşme Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin 13 tane üyesine, aktif 13 üyesine kar payını kooperatif başkanı, başkan yardımcıları, Kavakçeşme muhtarımızla birlikte dağıtım törenini sizlere görüntüledik. Aynı zamanda üreticilerimiz süt alım merkezinde sütlerini de döktüler. Her gün olduğu gibi akşam saatlerinde sütlerini döküyorlar. Onları da sizler için görüntüledik. Bir dahaki Çiftçinin Sesi programında görüşmek üzere diyoruz. Sağlıcakla kalın.
Çiftçinin Sesi başlıyor. Çiftçinin ve üreticinin sorunları bu programda konuşuluyor. Süt fiyatları, yem fiyatları, çiftçi destekleme projeleri gerçekten yeterli mi? Çiftçiye ödenen destekler ve bakanlık önerileri nedir? Tüm detaylar, ince noktalar bu programda masaya yatırılıyor. Kadın ve genç çiftçi projeleri devam edecek mi? Çiftçinin sorunlarını teknoloji mi çözecek? Çiftçinin Sesi başlıyor.